Erman Gülgeç, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Nasıl, bugün için hazır mısınız?
Hazırım. Genelde heyecanlı olduğum sabahlar çorba içerim. Sağ olsun bugün çorba kardeşim yanımda.
Başka neler hissediyorsunuz bu, bugünkü etkinlik konusunda?
Güzel geçeceğine inanıyorum. Çok sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım, takipçilerim hepsi geleceğini yazmışlar. İnşallah güzel geçer.
Mercimek çorbası heyecanınızı alacağınızı düşünüyor musunuz?
Abi mercimek çorbası harika. Hadi kapatın. Çizdikten sonra taratıp bilgisayara aktarıyorum ve bilgisayardan Photoshop'tan boyuyorum. Ama artık günümüz çok değişti. Artık kağıt kalem kullanmıyoruz. Burada Meriç Bey'le konuştuk, geleneksel anlatalım dedik. O yüzden aslında kağıt kalem tercih ettik. Yoksa artık çizim tabletlerimiz var. Hiç bu tarama kısmını veya işte aman ucum bitti, mürekkebim bitti vesairesine geçtik. Bu da bizim için farklı bir nokta. Ama ben hala gelenekseli çok seviyorum. Yani hiç o dijitalin şeyine alışamadım. Kaktüsün zaten hani yapısı belli. Yani e, uzun bir alt yapısı var. Şu kafa kısmı çok önemli. Burada hata yaparsak benzemiyor Bay Kaktüs'e. En önemli kısım burası. Kafasının ovalliği çok önemli. Biraz aslında ben şey yapıyorum şöyle hani sağ tarafında biraz alnını şey yapıyorum. Bu da yine insan anatomisinden. Bazen kafamızın dikkat ederseniz şurada biraz şiş gibi oluyor. O yüzden bir tarafını şiş yaptım. Ya Bay Kaktüs'ü bir insanmış gibi muamele ediyorum aslında. Biraz kaktüsün birazcık sıkılgan bir karakter. O yüzden yine sıkılacağı bir şey çizeceğim. Yani böyle yine böyle bir yani böyle bir şaşkınlık var. Ona göre bağlarız. Ben teşekkür ederim. Anlaştık mı? Bu senin olsun. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.